Birader.
Beni doğumhaneye götür. Doğurdun mu beni yoksa?
He?
Beni doğumhaneye götürdüler. Ben de...
Ne diyor ben anlayamadım.
Beni doğurdun mu yoksa doğumhaneye götürdüler?
Doğumhaneye mi girdim ben?
Evet, bebeğin oldu.
Ne o?
Erkek.
He.
Ben kimseyle bir şey yapmadım ki.
Ben kerata güzel şeyden.
Erkek çocuğun olmuş bir tane. Sana benziyor aynı, çok güzel.
Oğlum, ben kendime bakamıyorum, buna nasıl bakacağım ya?
Biz, biz yardım ederiz sana.
Abi ben... Ay bir de olan çocuğum oldu.
Birader. Birader.